Sinüs teoremi. ABC üçgeninde A kenarının karşısındaki açının sinüsü A bölü sin A eşittir. B kenarının karşısındaki açının sinüsü B bölü sin B. Aynı şekilde C kenarının karşısındaki açının sinüsü C bölü sin C. Bunlar birbirine eşittir. Şimdi bu teoremimizi sorularla uygulayalım. Baktığımızda verilenlere göre x kaçtır diyor. X bölü karşısındaki açının sinüsü. X bölü sinüs 60 eşittir. 3 kök 2 bölü karşısındaki açının sinüsü sinüs 45. X bölü sinüs 60 kök 3 bölü 2'dir. Eşittir. 3 kök 2 bölü sinüs 45. Sinüs 45 kök 2 bölü 2'dir. Şimdi buradaki işlemimizi yapalım. X çarpı 2 bölü kök 3 eşittir. 6 kök 2 bölü kök 2'dir. Ters çevirip çarptık. Daha sonra buradaki işlemimizi yaptığımızda kök 2 ile kök 2 sadeleşir. 2x eşittir 6 kök 3 olur. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüzde x eşittir 3 kök 3'tür. Başka bir sorumuzda devam edelim. Verilenlere göre alfa kaç derecedir? Bu sefer buradaki açının değerini istiyor. Sinüs teoremini yazalım. 6 bölü sinüs 30, 6 bölü sinüs 30 eşittir 6 kök 3 bölü sinüs alfa. Sinüs 30 1 bölü 2'dir. 6 bölü 1 bölü 2 eşittir 6 kök 3 bölü sinüs alfadır. Şurayı yaptığımızda işlemimizi ters çevirip çarptığımızda 6 çarpı 2 12 eşittir 6 kök 3 bölü sinüs alfadır. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda sinüs alfa eşittir 6 kök 3 bölü 12'dir. Yani bunlar sadeleşirse sinüs alfa kök 3 bölü 2 olur. Sinüs alfa kök 3 bölü 2 ise sinüsün hangi değeri kök 3 bölü 2 idi? Alfa eşittir 60. Sinüsün 60 derecedeki değeri kök 3 bölü 2 idi. Alfayı da 60 bulduk. Bir diğer sorumuz. Verilenlere göre x nedir? Şimdi burada bir diküçgen verilmiş. ABE diküçgeni verilmiş ve DC uzunluğu x soruluyor.
DC uzunluğundan önce sinüs teoremini yazmaya çalışalım. Şuradaki açının bana sinüsü lazım. Bu açıya alfa diyelim. Ters açılardan bu açı da alfadır. Şimdi EDC üçgeninde x bölü sinüs alfa eşittir 4 kök 2 bölü sinüs 45. Şimdi benim sinüs alfayı bulmam lazım. Onun için ABE üçgenine geçiyoruz. Baktığımızda 6, 8, 10 üçgeni var. Buradan sinüs alfayı rahatlıkla bulabiliriz. Sinüs alfa eşittir karşı dik kenar bölü hipotenüsten 8 bölü 10 yani 4 bölü 5'tir. Şimdi bunu gelip burada uygulayalım. X bölü sinüs alfa yani 4 bölü 5 eşittir 4 kök 2 bölü sinüs 45. Sinüs 45 kök 2 bölü 2 idi. Hemen yazdık kök 2 bölü 2. Buradaki bölme işlemlerimizi yapıyoruz. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 5x bölü 4. 4 kök 2 bölü 2 kök 2'den buradaki işlemi yaptığımızda ters çevirip çarpıyoruz. 8 kök 2 bölü kök 2 olur. Buradaki sadeleştirmeleri yapalım. Kök 2 ile kök 2 gitsin. İçler dışlar çarpımızdan 5x eşittir 4 kere 8'den 32. X eşittir 32 bölü 5 olur. Verilenlere göre x kaçtır? Öncelikle buradaki açıya alfa diyelim. 5, 12, 13 üçgeninden sinüs alfayı rahatlıkla bulabiliriz. Sinüs alfa eşittir karşı dik kenar bölü hipotenüsten 12 bölü 13 oldu. Şimdi büyük üçgende sinüs teoremimizi yazalım. X artı 13 bölü sinüs 30 eşittir 36 bölü sinüs alfa. İşlemlerimizi yapalım. X artı 13 sinüs 31 bölü 2'dir. Eşittir 36 bölü sinüs alfa yani 12 bölü 13. Buradaki bölmeyi yaptığımızda birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarpıyoruz. 2x artı 26 eşittir 36 çarpı ters çevirip çarpacağım 13 bölü 12. 12 ile 36 sadeleşti 3. 3 çarpı 13 39 yapar. 2x artı 26. 26'yı karşı tarafa attım. 2x eşittir 13 yaptı. X eşittir 13 bölü 2 yapar.